Merhabalar, ben Deniz Duman. Bu videomuzda sizlere kendimin de efektif bir şekilde kullandığı ve geri bildirimlerini çok güçlü bir şekilde aldığım bir programdan bahsedeceğim. Tabii hayatımıza girmiş onlarca, yüzlerce, binlerce güçlü program varken neden sadece bu programla alakalı bir içerik paylaşmak istedim? Bunun cevabı benim açımdan oldukça basit. Çünkü hayatıma en fazla olumlu katkıyı sağlayan program. Şimdi bu aslında bir aplikasyon olarak da kullanılabilir. Yani bunu cep telefonunuza ya da tabletinize indirebilir, oradan erişim sağlayabilirsiniz. Ya da masa üstünüzden yine bu programa erişim sağlayabilirsiniz. Birazdan bu programdan bahsedeceğim. Ne işe yaradığından, nasıl kullanabileceğimizden, bizim hayatımıza neler katabileceğinden adım adım bahsetmeye çalışacağım. Tabii öncelikle bu programın ne işe yaradığından biraz bahsetmemiz gerekiyor. Program temelinde zihin haritaları metodunu baz alarak işleyen bir program. Şimdi burada tabii zihin haritalarının ne demek olduğunu açıklamak gerekiyor. Zihin haritaları Tony Buzan tarafından literatüre sokulan bir çalışma metodu aslında. Yani hayatımızı zenginleştiren, hayatımızı güçleştiren, yaratıcı düşünce yeteneğimizi geliştiren ve koymuş olduğumuz hayallerimize, koymuş olduğumuz hedeflerimize ulaşma aşamasında bize arkadan itme kuvveti sağlayan, hayatımızı daha organize eden, daha düzenli bir şekilde ilerlememizi sağlayan çok güçlü bir çalışma metodu. Tony Buzan bununla alakalı Zihin Haritaları adında bir kitap yazdı. Bu kitap Türkçe'ye de çevrildi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz kitabı yine elde edebilirsiniz Türkçe bir şekilde. Kitap gerçekten faydalı bir kitap. Bunu almanızı ve zihin haritaları metoduyla çalışmaya başlamanızı öneririm. Peki zihin haritaları ne işe yarıyor? Zihin haritaları temelinde bizim ulaşmak istediğimiz bir hayal var diyelim. Ya da bir ulaşmak istediğimiz bir somut bir planlama var, bir hedef var. İşte bu hedefe ulaşma aşamasında bizim adım adım yapmamız gereken ara adımlar, ara duraklar olabilir. Şimdi bunların hepsini detaylandırmamız bizim zihnimizde mümkün değil. Bunları kağıda dökmemiz gerekiyor. Bunların sıralı ve şematik bir şekilde görsel olarak karşımıza çıkartılması gerekiyor. Zihnimiz gerçekten bizim düşündüğümüz gibi o kadar kuvvetli de değil. Yani insanın temel özelliklerinden biri unutmak ve insan unutmak konusunda çok ama çok yetenekli. Yani insanın en yetenekli olduğu konu unutmak diyebilirim. Dolayısıyla burada sizin geniş çaplı karmaşık bir süreç içerisinde ilerlemeniz gerekiyor diyelim. Ya da hayatınızla alakalı almış olduğunuz bazı radikal kararlar var diyelim. Bununla alakalı planlama yaptığınızda hangi aşamada neyi yapacaksınız ve hangi konu neyle alakalı gibi görsel bir harita oluşturuyorsunuz. Bu harita zihninizin bu konuya daha fazla adapte olmasını ve bu yolculukta, hedefinize ulaşma yolculuğunda gereken adımları çok daha basit, çok daha hatırlanabilir ve akılda kalıcı olabilir şekilde oluşturmanızı sağlıyor.
Aslında benim oluşturmuş olduğum kurslarda birçok öğrencimden almış olduğum geri bildirimler ne kadar düzenli ya da tertipli olduğum, ne kadar titiz olduğumla alakalı güzel geri bildirimler geliyor. Ne kadar olayları ya da konuları segmente edip ayrıntılı bir şekilde anlatmamla alakalı övgüler alıyorum. Aslında bu övgülerin temelinde benim zihin haritaları metoduyla çalışmam yatıyor. Ben herhangi bir konuyu anlatmadan önce ilk etapta zihin haritaları metoduyla çalışıyorum. Ve zihin haritaları metoduyla hangi konuyu hangi başlıkta anlatmam gerektiğini ve hangi konuyu nerede detaylandırmam gerektiğini bu harita bana çok kolay bir şekilde gösteriyor. Peki zihin haritaları başka ne işimize yarar? Zihin haritalarıyla aslında okumuş olduğunuz kitapların içeriğini çok daha kolay bir şekilde hatırlayabilirsiniz. Eminim ki bir yıl önce okuduğunuz kitaplarda yazan şeylerin çoğunu unuttunuz. Aslında unuttuğunuz zaman isterseniz trilyon tane kitap okuyun. Bu size hiçbir şey ifade etmeyecektir. Yani insanların bu noktada sığındığı en kuvvetli şey bilinçaltının zaten okuduğunuz, öğrendiğiniz şeyleri özümsediğini ve bunların size yarar sağladığıdır. Ama maalesef ki işin gerçeği böyle değil. Siz okuduğunuz bir kitaptan, izlediğiniz bir eğitimden ya da öğrendiğiniz bir şeyden yararlanamadığınız takdirde o şeyleri gerçekten öğrenmemişsiniz demektir. Onu sadece geçici bir süre misafir etmişsiniz demektir. Yani o nedenle ne kadar kitap okuduğunuz ya da ne kadar eğitim aldığınız, seminer izlediğiniz, videoya katıldığınız hiç önemli değil eğer bunları uygulayamıyorsanız. Uygulayamamanızın asıl sebebi de o bilgileri unutmanız arkadaşlar. İşte zihin haritaları bunları unutmamanızı sağlayacak. Şimdi bu kısa tanıtım yaptıktan sonra bu size bahsedeceğim aplikasyonun ne olduğundan bahsedeyim. Aplikasyonun adı ayoa. Kodlayalım. Adana, Yozgat, Ordu, Adana. Ayoa. Ayoa aslında bu zihin haritaları metodunun dijitale çevrilmiş bir hali. Hemen ekranıma geçelim ve Ayoa'yı size tanıtmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Ayoa'nın paneli genel olarak bu şekilde. Ayoa'ya girdikten sonra burada farklı şekillerde, farklı grafiklerde kendinize bir zihin haritası oluşturabilirsiniz. Zihin haritasının temelinde merkeze ana fikri yazmak ve daha sonra bu ana fikri parçalara bölerek ulaşmak istediğimiz hedefe en kısa yoldan nasıl ulaşabileceğimizle alakalı bir şablon sunması bize. Yani burada mesela oluşturmuş olduğum bir örnek zihin haritasının içine girelim. Burada ben mesela görüntülü reklam kampanyasının anlatımını yapacağım diyelim. Bununla alakalı bir video çekeceğim diyelim. Dedim ki benim anlatacağım ana şey görüntülü reklamlar. Bunu ortaya yazdım. Benim insanlara aktaracağım konu görüntülü reklam konusu. Tamam, görüntülü reklamları nasıl anlatacağım? Şimdi ben bununla alakalı bir şablon, bir şema oluşturmazsam, videoya böyle kafamdan başlarsam orada karman çorman belli bir sırası olmayan konular arasında kullanıcıların da zihnini karıştırabileceğim ve birçok noktayı da es geçebileceğim bir şekilde aslında verimli olmayan bir içerik paylaşmış oluyorum. Ama ben zihin haritalarıyla çalıştığım zaman diyorum ki görüntülü reklamları anlatacağım zaman görüntülü reklamların temel anlamda üçe ayrıldığını biliyorum. Dolayısıyla ben bunları 3 parçaya böleyim. Birincisi standart görüntülü reklamlar. İkincisi akıllı görüntülü reklamlar ve üçüncüsü de Gmail görüntülü reklamları. Genelde bu 3 başlığa ayrılıyor diyorum. Tamam, o zaman ben bununla alakalı 3 tane ana başlıkta kategori oluşturayım diyorum. Görüntülü reklamın altında 3 tane kategorim olsun. Birinci kategorim standart görüntülü reklamlar. Tamam, standart görüntülü reklamlara girdiğim zaman bu kategoriyi de kendi arasında bölmem lazım. Bu konuyla alakalı nasıl segmente edebilirim? Baktığınız zaman burada da iki tane ana başlık çıkartıyorum. Diyorum ki standart görüntülü reklamlarda iki tip görüntülü reklam yükleniyor. Bir tanesi yüklenen görüntülü reklamlar, yani manuel bir şekilde yüklenen. Diğeri de duyarlı görüntülü reklamlar. Bu konunun altında bunu anlattığım zaman kullanıcıların kafasına daha da o şablon oturmuş oluyor. O zaman bu konunun altında neler anlatabileceğimden bahsedeyim. Hemen bunu da iki kategoriye böldüm. Dedim ki verilen ölçeklere göre kendi görsel bannerlarımızı kendimiz oluştururuz dedim burada. Burada değineceğim ana konu bu. İkinci değineceğim ana konu daha fazla denetim sağlaması. Bu konuyu aktarırken bu iki konu üzerinden detaylandırabilirim dedim. Daha sonra duyarlı görüntülü reklamlara girdim. Bu konuyu anlatacağım zaman benim değinmem gereken 3 tane konu başlığı olacak dedim. Dolayısıyla buraya da 3 tane konu başlığımı yazdım. Performans ve dönüşüm açısından tavsiye edilir. Bunun özelliği budur. Daha yüksek verimlilik ve daha geniş ölçek sağlar. Ve aynı şekilde öğeleri yükleriz. Daha sonra Google bizim için bunu şekillendirir vesaire. İşte burada bahsedeceğim 3 konu da bu. Bu konuyu bitirdikten sonra geliyorum akıllı görüntülü reklamlara. Akıllı görüntülü reklamlarda da diyorum ki burada bahsetmem gereken 3 tane ana faktör var. Şimdi bu otomatik teklif, otomatik hedefleme ve otomatik reklam öğesi. Daha sonra bunları da kendi içerisinde dallandırabilirim. Ben bunu örnek olması açısından kısa küçük bir örnek yaptım. Ama mesela otomatik teklifi anlatacağım zaman ben genelde hemen bunu dallandırıyorum. Diyorum ki otomatik teklifte de işte birinci önemli konu diye yazıyorum. Mesela bunu bu şekilde dallandırdım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen burada yine şu mavi butona basıyorum ve bunu buraya ikinci önemli konu yazıyorum. Bunların tabi ne olduğuyla alakalı siz kendi içeriğiniz neyse onu şey yapacaksınız. İkinci önemli konu ya da basıyorum üç önemli konu. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde zihin haritalarınızı detaylandırabilirsiniz ve günün sonunda aslında başlangıçta hiç başlamaya cesaret dahi edemeyeceğiniz karmaşık süreçler zihin haritaları sayesinde çok ama çok kolay hale gelir. Sanırsam Henry Ford'un bir sözüydü. Parçalara bölünen hiçbir şey zor değildir. Yani sizin gözünüze ne kadar kompleks gelse de bir şeyi parçalara böldüğünüz takdirde o şey hiçbir şekilde zor değildir arkadaşlar. Siz ama genelde görüntülü reklamlar diye bakarsanız öf bunun içinde bir sürü anlatılacak konu var, hangisinden başlayacağım şeklinde sizin zihninizde bir bilişsel yük oluşacaktır. Dolayısıyla bu bilişsel yükü siz tatmin edemeyeceksiniz. Bunu gideremeyeceksiniz. Gideremeyeceğiniz için de başlayamayacaksınız. Ama bu şekilde parçalara bölerseniz burada başlangıcı çok daha kolay yapabilirsiniz. Yine bununla alakalı Brian Tracy'nin Ye O Kurbağayı kitabını öneririm, almanızı öneririm.
Ve Bir Tek Şey adındaki kitabı, yazarını unuttum. Bir Tek Şey adındaki kitabı da almanızı öneririm. Burada aslında parçalara bölerek çalışmanın ne kadar kuvvetli olduğundan güçlü bir şekilde bahseden diğer kaynaklar olarak karşınıza çıkıyor. İşte bu şekilde çalışarak çok efektif bir şekilde zihin haritalarınızı oluşturabilirsiniz. Peki bu Ayoa'nın gücü ne? Ayoa içine girdiğiniz zaman inanılmaz özellikleri olan, yani o kadar faydalı bir program ki arkadaşlar. Şimdi bir video içinde bunların hepsini tanıtmam mümkün değil. Ama burada mesela şuraya duyarlı görüntülü reklamlara girdiniz. Ben bu konuyla alakalı bir not hatırlatmak istiyorsam kendime, yani ya da bir şey yazmak istiyorsam hemen burada şu görmüş olduğunuz comments, yani yorum başlığına tıklıyorum. Ve tıkladıktan sonra burada hemen kendimi şuraya alayım. Burada ara panel açılıyor. Burayla alakalı bir panel açılıyor. Ben buraya hemen not alabilirim. İşte duyarlı görüntülü reklamlar iyidir, hoştur yazdım. Mesela bu hatırlatması gereken bazı konuları buraya yazabilirim. Aynı şekilde buraya not da yazabilirim. Yani bu not yazdığım zaman burada yine mesela duyarlı görüntülü reklam notları diye yazmıyormuşum. Hemen şuraya duyarlı görüntülü reklam notları. Buraya yazdım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bu şekilde buraya yazdıktan sonra genel şunu kapatalım. Her başlığa kendi çeşitli notlarımı, ipuçlarını, uyarıları, her konuyla alakalı yapacağım adım adım hedeflemeleri yazarsam bu haritaya genelde baktığım zaman hemen buradan görürüm. Ya buraya bir şey yazmışım. Bakın bir tane not var, bir tane de yorum var. Neymiş bu acaba diye girip içine o notu inceleyebilirim. Mesela üstüne geldiğim zaman da burada mesela bakalım. Evet, duyarlı görüntülü reklam notları. Oraya yazmış olduğum şey burada belli bir karakter sınırında karşıma çıkıyor. Yine bunun içine girip mesela girelim şu şekilde. Buraya herhangi bir dosya ekleyebiliriz. Ayoa'ya ilk etapta kullandığınız zaman ücretsiz bir versiyonunu kullanıyorsunuz arkadaşlar. Ücretsiz versiyonunda size 3 tane zihin haritası oluşturmanızı sağlıyor. Bu ücretsiz versiyonun dışına çıkmak için de üye olmanız gerekiyor. Üyelik fiyatlarına da bakarsınız. Yani 8 dolar mıydı, 10 dolar mıydı bilmiyorum. Ama geniş çaplı iş yapıyorsanız kesinlikle size faydası olacak bir programdır. Üye olmak istemiyorsanız da farklı mail adreslerinden açarsanız 3 tane kullanırsınız. Şimdi buraya bir dosya ekleyebilirsiniz. Mesela bir metin dosyası, görsel dosya ve benzeri şeyler ekleyebilirsiniz. Buradan style'den renklerini değiştirebilirsiniz. Çünkü renkler sizin beyninizin konuları segmente etmesini daha da kolaylaştırıyor. Mesela ben bunu turuncu yaptım. Bu sefer baktım işte buradaki turuncu daha fazla gözüme çarptı. İşte bu şekilde zihin haritası, klasik zihin haritasını oluşturabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi bunun haricinde diğer örneklere de isterseniz bakalım istiyorum. Ayoa içerisinden yapacağınız çok fazla şey var. Dolayısıyla size paylaştığım içeriklerde siz böyle bir hap bilgi olarak değil, ipin ucunu tutup devamını kendinizin getireceği bir şekilde bu konulara odaklanmanızda fayda var. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar klasik bir mind map, yani zihin haritası oluşturabileceğiniz gibi bu şekilde radial zihin haritaları da oluşturabilirsiniz. Ya da bu şekilde bir canvas da oluşturabilirsiniz. Ya da şurada ekranda resmini gördüğünüz şekliyle chartlar da oluşturabilirsiniz. Workflow, çalışma akışı chartları da oluşturabilirsiniz. Arkadaşlar inanılmaz etkili bir şey. Mesela buradan gösterdiğim bir canvas örneğini yapalım. Şimdi ben burada kendime bir yol haritası çizdim. Dedim ki ben bir sene içinde adım adım bazı iş planlamaları yapacağım. Ve dedim ki ilk yapacağım iş planlaması bu. Daha sonra bu, daha sonra bu. Yani bunu ben 7 başlıkta, 7 temel başlıkta, 8 temel başlıkta, artık kaç başlık var? İşte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 başlık var diyelim. 12 başlıkta ben hedefime ulaşmayı düşünüyorum. Bunu planladım. Ve bu hedefime ulaşabilmek için de her başlık içinde detaylandırmam gereken bir şeyler var diyelim. Şimdi demişim ki bir organik şekilde bağ kurabilirim. Bir paralı bir şekilde, yani kendi reklamımı çıkarak bağ kurabilirim. Bir de diğer kanallardan birazdan göstereceğim. Benim bağ kurma aşamasıyla alakalı şeylerim, aşamalarım, bağ kurma aşamasını 3'e bölmüşüm ve bu 3 aşamayı da nasıl yapacağımı içeriye şey yapmışım, detaylandırmışım. Aklıma bir şey daha mı geldi? Mesela şey yaparım, buradan tıklarım, hemen burada yazarım bir şeyler arkadaşlar. Bu bir tane daha hemen gelmiş oldu. Gördünüz mü? Bu şekilde bunları oluşturabilirim. Bunların içine girerek bir önceki aşamada yapıldığı gibi yine buraya comment eklenebilir. İşte gördüğünüz gibi yorum falan filan yazarsınız. Burada gönderirsiniz. Bu sefer bunun içine yorum eklenmiş olur. Girdiğiniz zaman içinde oluşturmuş olduğunuz yorum gözükür. Burada yine bir şeyler ekleyebilirsiniz. Buraya info başlığından bunun için bir başlangıç, bir bitiş zamanı oluşturabilirsiniz. Rengi o bitiş zamanı geldiğinde kırmızıya döner ve benzeri hatırlatma kurabilirsiniz gibi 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 şeyler. Arkadaşlar bu zihin haritalarının içinde yapamayacağınız şey yok. Örnek olarak yine bu Canvas modeli içinden bu şekilde farklı planlamalar yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim başlangıçta gitmek istediğim bir rota var. İşte bu rota bu. Bu şekilde çapraz ilerliyor. Günün sonunda buraya gelmek istiyorum. Bunun buraya gelmem için de benim adım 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 geçmem gereken duraklar olduğunu düşünüyorum. İşte bu duraklardan biri bağ kurmak, yani kitleyle bağ kurmak, kitle yaratmak. Kitleyle bağ kurmaksa onu ben 3'e bölmüşüm. 3 aşamada da detaylandırmışım. Daha sonraki aşamalarda bu şekilde ilerliyor yine arkadaşlar. Bunların
Detayını sizlere bir başka eğitimde zaten ayrıntılı bir şekilde aktaracağım.
Evet, genel manasıyla mindmap bu şekildeydi arkadaşlar. Sizler de hayatınızda belli amaçlara, belli hedeflere ulaşma aşamasında ya da herhangi bir iş programı yapma aşamasında bu aracı ya dijital ortamda ya da standart kağıt kalem üzerinde uygularsanız hayatınızın çok daha disipline girdiğini, çok daha planlı ve hızlı bir şekilde hareket ettiğinizi ve sonuçlara çok daha kolay ulaşabileceğinizi Kendiniz de tanık olacaksınız. Buna benzer kendi hayatıma çok fazla etki eden bir iki önemli araç daha var. Bunları da ilerleyen aşamalarda sizlerle paylaşmak istiyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız ve kanalıma abone olursanız bununla alakalı yapmış olacağım ileriki paylaşımları da kaçırmamış olursunuz. Ayrıca dijital reklam, funnel, metin yazarlığı gibi konularla alakalı, dijital göçebelikle alakalı konularda bilgi almak isterseniz bununla alakalı oluşturmuş olduğumuz ücretsiz bir bilgi topluluğu var. Bu bilgi topluluğuna Facebook grubu üzerinden ulaşabilirsiniz. Açıklamalar kısmında linklerini de zaten paylaştım. Şimdilik benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.